Merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videomda bu ayıcık figürünü nasıl yaptım onu anlatmak istiyorum. Hadi hemen başlıyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde beyaz bir ipimizle başlıyoruz. Zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sonra şu şekilde halka yapıp içerisini trabzanla dolduruyorum. 2, 2 zincir çektim. 1, 2, üçlü trabzan. 1, 2, üçlü trabzan. Üçlü trabzan. Şu şekilde arkadaşlar içerisini dolduracağız. Pardon. 1, 2, üçlü trabzan. 1, 2, üçlü trabzan. İçerisine kaç tane doldurduk onu da size söyleyeceğim arkadaşlar. Evet. Saymadım çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane üçlü trabzan yaptık arkadaşlar. Bakın ilk başladığımız yer ile şu şekilde birleştiriyoruz. Bir daire yaptık. Tekrardan 2 zincir çekiyorum arkadaşlar. İkinci sıraya devam ediyorum. Daralmaması için bazı sıralarda 2 tane batıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şöyle bakın arkadaşlar, bazı sıralarda genelde 2 tane batıyoruz. Yani bir yere 2 tane trabzan yapıyoruz. 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Yine birli trabzan. Şöyle ikili. Yani birli trabzan değil, üçlü trabzan ama aynı yere 3 tane, 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, üçlü trabzan yaptık. Bakın arkadaşlar bu şekilde bunu böyle büyütüyoruz arkadaşlar. İkinci sıramızı örüyoruz. Şimdi hemen hatta şurayı şöyle yapalım. Şuraya banacağız. Evet. Şöyle ipimizi biraz gerginleştirdik. Evet.
Burayı da böyle yaptık. Bakın arkadaşlar şurayı da şöyle aldım. İkinci sıramızı da yaptık. Şimdi üçüncü sıramızdayız. 2, 3. Böyle bu şekilde devam edeceğiz. Bu sırayı da aynı şekilde örüyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde motif yaptık. Siz bu motifi istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben size en kolay yönden anlatmaya çalışacağım. Burayı da birleştiriyorum. Bakın böyle birleşti arkadaşlar. Şimdi buraya geldim. 1, 2. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın burayı da bu şekilde yaptık. İkinci kulağımızda yaptık. Şimdi sık iğneyi örerek şuraya kadar geliyoruz arkadaşlar. Sık iğneyi her boşluğa bir tane sık iğne batmamız gerekiyor ama bazı yerlerde iki tane sık iğne batalım ki arkadaşlar böyle hani gerilme olmasın. Daralma olmasın yani arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şu şekilde örüyoruz. Bakın şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Şuraya da iki tane batalım. Bazı yerlerde şu şekilde iki tane örüyoruz arkadaşlar. Evet. Burayı da bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi burayı hemen keselim. Burayı kestik. Bakın arkadaşlar bu ayıcığımızın temelini atmış bulunuyoruz. Şimdi şu iplerimizi bir temizleyelim. Öncelikle şurası düğümdü. Ben o şekilde şöyle ördüm ama tamam. Bakın arkadaşlar ayıcığımızı yaptık. Şimdi buna evet arkadaşlar ayımızın burnunu yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şuraya aynı şekilde bandık. 1, 2 zincir çekiyorum. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Şu şekilde burayı dolduruyoruz arkadaşlar. Bir daire yapacağız. Üçlü trabzan örerek şöyle yapabiliriz. 4 zincir çektim. Şurası çok boşluk olmasın diye şu ortası arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şurayı da şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Şunu şuradan arkadan hemencecik kaldıralım. Gizleyelim. Burayı da şöyle keseriz. Evet, şimdi geliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu burnumuzu şuraya şu şekilde dikeceğiz. Ben şunu şöyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle olacak. Tam ortaya kendi ipiyle şöyle dikiyorum. Çok gerdirmeyelim. Hani çok da buraya dikildiği belli olmayacak şekilde yapacağız arkadaşlar şuralarını hani. Evet. Örerek yapalım. Şimdi şöyle yine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şuraya banıyorum. Dakika arkadaşlar, ipim biraz ince, o yüzden yapamadım ama şöyle burayı sık iğne yapacağım. İçine 1, şöyle 2, 2, şöyle 3, 4, 5, 6. Bakın şöyle bir, bakın şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu böyle koparayım ben.
Aslında hani örmek daha güzel böyle, hani iğneyle de yapabilirsiniz ama örünce de güzel oluyor. 2, 3, 4 zincir çektim. Şöyle içerisine banıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Şöyle bunu da kapatıyorum. Şimdi şurada beklesin bakın arkadaşlar. Şu ipleri şuradan bir alalım. Bunları şöyle bitireceğim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle küçük küçük gözlerimizi ördük. Şuraya şöyle alıyorum. Yine iğnemle şöyle, ha şeye batmışız ya. <laughs> Allah Allah diyorum, niye böyle oldu? Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın gözümüzün birisini şöyle monte ettik. Monte ettik. Diktik arkadaşlar, siz anlayın beni. Ondan sonra şu şekilde ikisini de dikiyoruz. Evet arkadaşlar, bakın gözlerini şu şekilde monte ettik. Şimdi buraya böyle ben şöyle yapacağım. Tabi eğer olursa şuradan burnunu yapmak istiyorum. Şöyle şurayı şöyle doldurmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar, burnunu da yaptık şöyle. Şurayı da bir keselim. Şöyle yapacağım. Evet.
Bakın arkadaşlar. Şu şekilde şuradan ortadan ipi geçirirsek daha iyi olur. Ben biraz sık ördüğüm için iğneyi de geçirmekte zorlanıyorum her zamanki gibi. Şuraya. Bakın arkadaşlar, bu ayımızın burnu oldu. Şimdi istersek şuraya şu şöyle ağız da yapabiliriz. Şu şekilde. Ya bu sizin artık hayal gücünüze bağlı arkadaşlar. Bakın şöyle de bir ağız yaptık. Şimdi bunu da bitiriyoruz buradan ve kesiyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 10 zincir çektik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincir çekiyorum. 11. zincirde çektim. 1, ikinci sıraya geliyorum. Hatta 11, 12, 13 olsun. 1, 2, 3. sıraya geldik. Sonda üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tekrardan 1, 2, 3. Bu sıra sonuna kadar bunu yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle, hatta çok büyük bile oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir trabzan daha yapalım. Evet arkadaşlar, burayı şu şekilde bitiriyoruz. Bitirdik. Bu şekilde kapatıyorum arkayı. Evet arkadaşlar, bakın şöyle zincir çektik. 10 tane üçlü trabzan yaptık. Şimdi bunu alıyorum. İpimi alıyorum. Şöyle şuraya şu şekilde şu parçamı aldım. Örmüş olduğum parçayı şöyle yaptım. Şöyle aşağıdan şurası arkada gelecek şekilde arkadaşlar bakın. Şu şekilde şurayı doluyorum. Fiyonk yapmaya çalışacağız arkadaşlar.
Şöyle fiyonk olacak bu. Burayı böyle doluyorum, doluyorum, doluyorum. Bu şekilde. Şimdi bunu buraya şöyle takacağım arkadaşlar. Evet. Fiyonkumuz olacak. Şimdi buradan tekrardan şöyle dikelim. Şöyle diktik arkadaşlar. Buradan da şurayı şöyle, evet, keselim. Şu fiyonkumu sanki biraz yamuk yaptım ama şurayı da bir düzeltelim. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Şurası da şöyle olsun. Şurayı nedense böyle oldu ama düzelteceğim arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bakın sizlere bu şekilde bir ayıcık yaptım. Siz bunu istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bebeklerinizin hırkalarında, bebek battaniyelerinde ya da bunun daha büyüğünü daha kalın iplerle yaparak kız çocuklarına çanta bile yapabilirsiniz. Şuraya bir fermuar. Buraların hepsini dikersiniz. İçerisine bir astar. Neden olmasın? Çok güzel olur arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Eğer bu videomu beğendiyseniz lütfen yorumlarda belirtiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Benden istemiş olduğunuz başka modeller, başka örnekler var ise lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.